Alın.
Bir dakika. Kolay gelsin.
Ben almam.
Orada yanında kim var ise herkese çok selam söyle.
<laughs> Gidemedim.
Çok sıkma.
Şey Erzurum ne Osman.
Bir dakika.
Onları da ben çok severim. Onları da Rabbime emanet ettim. Hepsine çok selam söyle.
Oo.
Nereye gitti ya?
Gitti.
Aha.
Evet. Hadi Mustafa Eren at bakayım nasıl olacak.
Ben, ben şimdi size ağaç bulayım.
Geliyor.
Evet, dayımız ok yaptı. Yay yaptı. Mustafa Eren'in kırıldı.
Bir tanesi kırıldı. Evet kırıldı.
Tamam.
Esnek.
Evet.
Ben atayım.
Çok müthiş oldu abi.
Ben atayım bir.
<laughs>
E ben mi alacağım ya?
Evet. Hep sen mi alacaksın? <laughs> Hadi gel.
At.
Bura ağaç.
Hadi bakalım dene sen de.
Hadi sen at Mustafa Eren bir tane.
Şimdi ben, ben şunu atacağım. Tamam.
Ulan bundan bir, bir iki tane daha şey yapalım.
Ok mu? Şimdi nasıl ya? Ağırmış la. Nasıl takacağım?
Ters mi takıyorsun ne? Ters mi?
Ay bak.
Ha, yok tamam tamam. Tamam. Tamam annem.
Nasıl takacağım? Bir tane delik açmamız lazım da buradan sokacaktık.
Şurada. Tamam tutuyorsun. Şöyle. Oo. Bilmişsin işte.
Takamadım ya. Takamıyorum.
Hiç bura ağaç yok ki ya.
Takamıyorum ki be.
Nereye takıyorsun?
Bu da var.
Orada ne varmış ki? Çek şimdi.
Hayır.
Mustafa Eren şöyle Fehmi yardımcı olsana bir öğretsene onu.
Oğlum bak elini şurada tutacaksın. Şöyle parmağın arasına.
Ben bir verden aşağı.
Otur ama şey o da var.
Fehmi şu tutuş şeklini bir şöyle yaptırsana şöyle bak.
Tosunum bak şöyle.
Ayağım sızlıyor bak. Görmüyor musun?
Şöyle bak şey.
Ayağım.
Bak bak Mustafa Eren.
Şöyle parmak arasına al.
Şu şekilde tutuyorsun.
Evet.
Yemin ederim ben yapsam.
Şöyle.
Tamam. Atma atma.
Hayır.
Böyle tutacaksın.
Öyle değil.
Böyle daha öyle.
Hayır. Bak.
Elif böyle yavrum.
Şu şekilde çekeceksin tamam mı?
Ne fark ediyor? Ha öyle ha öyle.
Çok şey fark ediyor işte.
Tamam mı?
Ama bir yani okun yayın
Şöyle.
Bir dakika dur.
tutuluşu var yani.
Ama gerçek anne gerçek oklar öyle tutulmuyor.
Ama tamam gerçek, tamam işte gerçek okmuş gibi tutacaksın ama yani.
Böyle. Buraya kadar esnetiyorsun.
O da gerçek gibi tabii.
Gerçek ok gibi. Basım ayağım fena sızlıyor.
Şu şekil Mustafa Eren.
Niye saplamıyor?
<laughs>
Saklamıyor mu?
Mustafa Eren saçma ama odun o yani. Nasıl saplansın? Hoş şey yok.
Al.
Odunlar da saplanıyor.
Al Mustafa. Al at bakayım hadi.
Tak mı?
Oğlum kendin takacaksın daha takın ne ya oğlum?
Saplasmıyor.
Kalk. Kalk ayağa oğlum.
Sen bırak Fehmi,
Şunu, şunu mu açsam? Şunu mu
Ha.
kendisi yapsın.
açsam?
Şunu tut şöyle.
Tamam, yaptı yaptı, yapmadı onu kullanmıyorsun, ben kullanacağım.
Gene önemsemiz.
Ben oynarım onunla.
Oğlum burayı gevşek tutacaksın.
Şu ortalan aşkım bak. Şuradan annem.
Oğlum şuradan şuradan.
Hı, tamam. Aferin. At şimdi. <laughs>
Mustafa.
Ya çok ya.
Mustafa şöyle yavrum şöyle.
Zor.
Zor değil oğlum. Şöyle tutacaksın. Şöyle.
Şöyle oluyor ya.
Bak bak.
Böyle.
Bak elin şurada duracak, tamam mı? İple oku tutacak böyle. Anladın mı? Burada da böyle tutacaksın. Böyle çekeceksin, bırakacaksın.
Biz Elif, ben Bakü'de ablamın oğlu, Eren ablamın oğlu burada kaldı.
Çek. Oğlum çekip bıraksana yavrum.
İşte Süleyman
Çekip bırakıyorum.
Çek.
Süleyman piknikte, Salım'a da köyünde piknik yaptık, geldik.
Şuna takayım mı?
Oğlum bir dakika dur.
Tak.
Ne cebelleştiniz ama yani ha.
Tut. Bırak. Ha.
Aferin, süper oldu. Bak gördün mü? Hep öyle yapacaksın işte.
Git al. İleri ileri.
Nerede? Göremiyorum. Nereye gitti ya?
Oğlum hadi ya, oku takip edeceksin hadi ya.
Nasıl tutacaktık lan bunu?
Hadi dayısı bir daha göster bakalım. Mustafa Eren bak dayının eline güzel bak.
Bak şöyle.
Bak bir dayıya bak. Bak şimdi.
Buradayım ha.
Şöyle şu şekilde.
Buna bir tuttursan abi.
Gel buraya.
Kalk.
Bak.
Tam tuttur ama.
Benim sağ elim var.
Bak şöyle. Heh.
Sağ elim.
Tut şöyle.
Tamam, ipi çekeceksin annem. Odunu sen ittirme.
Heh.
İpi çekip bıraktığın zaman o gidecek zaten.
İpi çek. İpi çek. Çek. Elini bırak. Hah.
Aferin sana.
Gördün mü? Bak.
Ama böyle değil.
Süper oldu bak.
Böyle çek şuraya kadar.
Yahu şimdi sen şimdi öyle.
Yavaş yavaş yapacaksın ama birden olmaz annem benim.
Şöyle çekiliyor. Benim ayağım, baksana ayağıma. Baksana ayağıma. Niye böyle sızlıyor benim ayağım?
Tahriş olmuş.
Ne tarih mi?
Hmm.
Bak şöyle.
Bak bak dayıya bak.
Daha çok fena çek ama. Buraya kadar çek.
Kirlenir. Sayın seyirciler, estağfurullah, millet evinde yatmış.
Teknikleri öğret. Çekemiyor.
Gerçekten sanki on ikiden hedef alacakmış. <laughs>
Şeyi biraz zayıf. Şurası biraz daha şey olsaydı böyle şey olsaydı.
Gergin mi? İpi gergin değil, değil mi?
Bu?
Gel bak Mustafa.
Ne dedi?
Mustafa gel bak Mustafa.
Ha? Kedi mi?
Kudik var, kedi var.
Nerede? O ne be? Köpek. Aha, bir avcıyı buldum. Bir av buldum.
Masa bıraktık.
Şeye, içine.
Olduğu gibi beyefendinin peşine dolaşıyoruz. Var mı böyle bir şey?
Şöyle.
Avcı süper.
Hı hı.
Görüyor musun?
Yok.
Süperiz.
Bu nasıl?
Bu biraz kalın oldu. Kalın kalın. İnce yapacaksın.
İncelttin mi?
Tamam bunlar bunlar şey ya.
<laughs>
Ne kırıldı mı?
Evet.
Bunlar şey. Ama bu ağaçlar iyi değil. Şunlar mesela, şunlar olacak. Ha bunu biraz daha büyük yapacaksın. Görüyor musun bak. Gider adamlara vurur da şimdi.
Şöyle.
Yok o kadar da değil yani.
Şu. Bir tane köpek buldum orada.
Bak şimdi Mustafa.
Av yapalım.
Görüyor musun bak. Şöyle çekiyorsun şeyi.
Hızlı. Pin pin.
Görüyor musun?
Arabaya gidiyor.
Hakikaten nereye geldi? Nereye vurdu?
Arabaya.
Verandaya.
Buraya vurdu.
Ha, arabaya vurmuş. Ha, çatırtı ses.
Ne tarafa doğru atalım sana. Şöyle. Şöyle gel.
Suloya.
Ve dayım atalım.
<laughs>
Götünü attı. Dayım götünü attı.
Antalya'ya mı gidecek? Gelin.
Benim dayım avcı. Benim dayım ördek.
Babalayla.
Ördek avcı. Benim dayım ördek.
Babalayla mı gidiyor Antalya'ya?